Yepyeni bir bölümden hoş geldiniz. Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte Payback 2 oynuyoruz. Arkadaşlar, Payback 2 ölümcül bir oyun. Göstereyim örnek. Arkadaşlar, ölümcül oyunumuza devam ediyoruz. Oha ya oğlum, bu kadar da oyun zor olmaması lazım. Bu oyunu bitirmek lazım. Yani birinci sıraya girmem lazım. Şu an birinci sırada gibi gözüküyorum ama değil. Uy, çok güzel, havalı gözüküyor ama. Harita gözükmüyor. Haritayı göstereyim. Bu da PUBG gibi şeyleri gösteriyor. Neydi onun adı? Discord gösteriyor. Kimi öldürdüğünü, kimi patlattığını gösteriyor. 3, 2, 1. Önünü oradan. Hayır, hayır, hayır. Bonus.
Ay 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 ay. Ay ay. Baba nerede?
Gobustan, gobustan, da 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 da.
Kırmızı.
Gobustan, gobustan.
Bak bu bak. Bu da bak.
Your car.
Anam. Tango, tango. Go, tango. Ne? Ha? Geliyorum anne. Çok hızlıyım. Allah Allah. Gelme gelme. Arkadaşlar ben yemek yiyip geliyorum. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bayağı bir yemek yedim. Tamam. Anam anam anam, yerleşmeye çalışıyoruz. Arkadaşlar. Bravo. Bom çıka bom çıka bom çıka bom çıka bom çıka bom çıka. Açayım. Oldu. Ya beni şuraya götür. Oy oy oy. Ya böyle olmaz abi ben. Yes. Arkadaşlar anlatıyorum. Bugün arkadaşlar şehre gideceğiz. Şehri polisleriyle intikam alacağız arkadaşlar. Ne yapacağız biliyor musunuz? Polislerimiz candır. Siz asla gerçek hayatta yapmayın böyle bir şey. Sadece bu oyun olduğu için polislere bugün baya baya 5 yıldız yapacağız. İnanılmaz bir şekilde 5 yıldız yapacağız bugün.
Ne? Ben kapatmadım ki yemeği. Yemekten sonra kapatmadım ki anne. Bum çıka bum çıka bum çek çek bum çıka bum çıka. Evet şimdi.
Aha, Alperenleri çağırırsan üçüncüyü.
Ya tek çağır Allah aşkına. Evet arkadaşlar, anlattığımız gibi 5 yıldız yapacağız burayı. Ama oha, normalde burası 6 yıldız. Arkadaşlar polisleri 6 yıldız yaparak oyunu kazanabiliriz. Şimdi evet, polislere ateş ediyorum.
Bu evini mum gibi yapacak mısın?
Her videomda sesin var anne. Sen de 6.5 bin izlenceler herhalde. Arkadaşlar şimdi şöyle bir 5 yıldız yapmam lazım. Şu an 3 yıldız oldu.
Arkadaşlar her annem arkadan konuşuyor hep. Bıktım annemden artık.
Gelsene, çıksana kameraya. Allah! Bismillah. 4 yıldız oldu. Evet.
Arkadaşlar herkes sorumluluğunu bilsin. Odasını toplasın, elbiselerini yere atmasın, kirlileri kirli yapsın.
Çamaşırlarını gözüktürmesin kameraya. <laughs>
Ben çıktım mı?
Çıktın.
Vallahi.
Sağ olsun 6.5 bin sen de izleyeceğim. Hadi. Onun. Hoş, sakin. Lan. Sakin. Sakin. Oo, tank gördüm. Tank gördüm. Yemin ediyorum tank gördüm. Tank gördüm. Allah çarpsın tank gördüm. Orada bir yerde tank gördüm. Allah çarpsın gördüm. Kur'an çarpsın. Tank. Oğlum. Allah billahi tank, billahi tank.
Oğlum. O nasıl oldu lan? Lan nasıl oldu lan o? O tankı bulmam lazım. Acilen hem de. O tankı bulmam lazım. O tankı bulmam lazım. Bas bas. Bas abi bas bas bas. O tank. Şimdi bak burada yok. Tank burada olamaz. İmkansız burada olması. Bakalım olsun ne anlamaz. Bakalım tank falan var mı burada? Yok. Gel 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 gel. Bas uç. Lan aman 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 aman. Oh. Tankı bulmam lazım. Tank buralarda bir yerde abi. Tankı bulmam lazım. Lav ki burada bir yerde abi tank. Yeah. Oğlum bu kadar sağlam araba görmedim lan. Şu an yanıp patlaması lazım. Böyle de çok havalı oluyor lan. Dumanlı mı? Ah. Bu arabayı devlet dağıtıyor herhalde. Hep bu arabadan var. Hep bu araba. Hep bu araba var. Gördün? Hep bu araba var. Çok saçma ya. Şimdi arkadaşlar biz buraya Payback 2'deki gizemleri öğrenmek istiyorum. Yemiyorum. Bari şunu alalım abi. Gel. Gel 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 gel. O ses ne lan?
Oh, oh, oh. Oğlum. Şöyle. Şu pahalı bir araba. Dur. Pis girdim ya. Bas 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 bas. Is coming. Atom bomba is coming.
Arkadaşlar kendi kendini öldürmeyi başardı. Kendisi kahraman polis. Bas lan bas lan bas lan. Video. Anasını satayım. Ah. Nereye tozdumuna katarım. Pow ben evladının anasını. Gelme, gelme. Oo, kafaya taktı beni. Kafaya taktı. Ne? Kanıt, kanıt isterim. Kanıt. Yok. Bekle video bitsin. Gelme şimdi. Allah Allah.
Evet arkadaşlar, bu şekildeydi. Like atıp abone olup, like atıp abone olup zil tuşuna tıklayın. Bakalım kanalımızın son haline. He arkadaşlar, kanalımızın son haline bakmakta memnuniyet duyarım. Kanalımın son haline bakalım. Yeah. Arkadaşlar 33 aboneyiz. 33 aboneyiz arkadaşlar. Çok iyi, çok iyi, çok iyi, çok iyi. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Kanalımı kapatıyorum. Şaka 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 şaka. Görüşürüz arkadaşlar. Niye kapatayım oğlum, ben mal mıyım? <laughs> O zaman hadi görüşürüz. Bakalım bunu çok izlenecek. Bakalım Payback 2 çok güzel izlenecek. Size kalmış bir şey. Bari. Payback 2 zaten hiç kimse oynamıyor oğlum. Bir bende göreceksiniz. Bana abone olan kişiler görüyor. Ellerinizden öper. Hadi. Hadi. At. At. Şimdi basıyorsun aboneye. Hadi hadi. Hadi görüşürüz. Gege gege. Hadi görüşürüz. Bye bye. Şuna bakayım. Görüyor musun? Bak bak bak. Yazıyı görün görün. Bu video para veya ürün karşılığıyla çekildi. O zaman bay bay. Böyle videoların gelmesini istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın. Zil tuşuna tıklamayı unutmayın. Görüşürüz, bay bay.